Pantolonunu çok sevdim. Hadi çıkar. Benim pantolonum olsun, ben giyeyim. Vermiyor musun? Gece geleceğim. O pantolonu alacağım. Ben giyeceğim bundan sonra, bana daha çok yakışır bu pantolon. Ya da diyoruz ki çocuklara, annem benim annem olsun. Senin annen yeterince oldu. Senin annen çok tatlı, benim annem olsun. Çocuk da korkuyor değil mi bunları söylediğimizde? Diyor ki hayır diyor, annemi vermem. Hayır diyor, pantolonumu vermem. Biz bunları neden çocuğa söylüyoruz? Gülsün diye, eğlensin diye. Onunla iletişim kurabilmek adına bu cümleleri çocuğa sarf ediyoruz. Ama ne oluyor? Çocuğu korkutuyoruz. Çünkü 5 yaşından önce çocuklar bunu bir espri gibi algılayamıyorlar. Bunu bir gerçek olarak düşünüyorlar. Çünkü o yaşlarda çocuklarda soyut anlama gelişmemiş oluyor. Gerçekten gideceksiniz ve o pantolonu gece ondan alacaksınız diye düşünüyor. Bu nedenle pantolonuyla yatan çocuklar var, biliyor musunuz? Çocuk şu muhakemeyi yapamıyor. Bu pantolon ona olmaz ki ya, kocaman insan bu diye düşünemiyor. Biz kendimiz gülüyoruz. Yani kendimiz çalıyoruz, kendimiz oynuyoruz. Çünkü çocuğun gelişimsel olarak seviyesini bilmediğimiz için ona uygun bir espri ortamı sunamıyoruz. Onda korkular yaratıyoruz. Ya da bazen çocuklarımızı başka çocuklarla kıyaslıyoruz. Niye kıyaslıyoruz başka çocuklarla? Örneğin diyoruz ki bak Ayşe ne kadar güzel, her akşam kitap okuyor yavrum, sen okumuyorsun diyoruz. Yegane isteğimiz var bu kıyası yaparken, benim çocuğum da Ayşe gibi okusun. Ama benim çocuğum ne düşünüyor biliyor musunuz? Ayşe de gıcık kızın teki zaten diyor. Çünkü kıyas insanın içerisinde öfke uyandırıyor. Ya da diyor ki Ayşe ne yapsa zaten muhteşem, ben ne yapsam olmuyor diye düşünüyor. Kendisini de Ayşe ile bir kıyasa giriyor ve kendisinde bir yetersizlik duygusu hissediyor. Yani özgüveni sarsılıyor birazcık. Ya da diyor ki Ayşe ne yapsa çok seviyorlar, keşke Ayşe onların çocuğu olsaydı diyor ve aile içerisindeki aidiyetlik duygusu zedeleniyor. Yani kıyas benim çocuğuma sarsıntıdan başka bir şey ne yapmıyor? Yaratmıyor. Yani aslında kıyaslayarak çocuğumla iletişim kuramıyorum ya da çocuğuma ceza veriyorum. Bunu yapmazsan şunu yapmayacaksın diyorum. Örneğin odanı toplamazsan parka gidemezsin diyorum. Çocuğum niye odasını topluyor? Parka gitmek için. Davranışı doğru mu yanlış mı bunu muhakeme edemiyor, öyle değil mi? Ya da bazen kendime hakim olamıyorum, çocuğuma bağırmaya başlıyorum. Çocuğuma bağırdığım zaman çocuğum birden davranışının yanlışlığını anlayabiliyor mu? Anlayamıyor. Ne yapıyor? Diyor ki tamam diyor ya, bir sussun, ben bunun istediğini yerine getireyim diyor. Orada tek odak noktası sizi susturmak. Çünkü beyni bak diyor, burada bir tehdit var. Bu ortamdan kaç diyor.
Ya da beyni ona diyor ki bak burada bir tehdit var. Sen diyor onunla savaş. Ya da diyor ki bak burada bir tehdit var. Sen don, hiçbir şey yokmuş gibi davran diyor. Yani beyni ona bu kadıncağız, bu adamcağız çok sinirlendi. Bunun mantıklı bir nedeni vardır. Bir dur, bir düşün, bir analiz et, bir muhakeme et. Senin kötülüğünü istemiyorlar ki demiyor. Bu kitaplarda da şöyle geçiyor. Savaş ya da sıvış tepkisi diye geçiyor. Dolayısıyla lütfen çocuklarımıza bu çerçevede yaklaşmayalım. Size iletişim kazalarından bahsettim. İletişim kazaları sadece bunlarla sınırlı değil. Çok defalar çocuklarımızla olan iletişimimizde kazalar yapıyoruz. Gelin bu kazaları yapmamak için kuralların neler olduğunu, neler yaptığımızda kazaya mahal verdiğimizi hep birlikte öğrenelim. Hoşça kalın.